Selamünaleyküm sevgili gençler. Artık ünitemizin 3. konusu olan sağlık ve tıpla ilgili meselelere geldik. Günümüzde tıp teknolojisi ve sağlık alanında büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Özellikle son pandemi zamanında da bazı sıkıntılar yaşamış olsak da tıp alanında, sağlık alanında önemli ilerlemeler çeşitli alanlarında kaydedilmiştir. Bu durum olumlu gelişmelerin yanında dini, hukuki ve ahlaki yönlerden de birçok sorunu beraberinde getirmiştir. Yani daha öncesinde olmayan, daha önceki teknolojilerde veya daha önceki tıp alanında olan şeylerde olmayan yeni durumlar ortaya çıktığı için bunların hem hukuki hem dini hem de ahlaki yönden bazı sıkıntıları ortaya çıkmıştır. Müslümanlar sağlıklarına Allah'ın razı olduğu yollardan kavuşmayı arzulamaktadır. Bu bağlamda otopsi, ötenazi, ki ötenazi arkadaşlar ölümü istemek, öldürülmek, yani kişinin kendi isteğiyle, kendi iradesiyle öldürülmesi demek. Organ nakli, kan bağışı, haram maddelerle tedavi ve intihar konuları son zamanlarda yoğun olarak tartışılmaktadır. Otopsi. Otopsi, ceset üzerinde yapılan tıbbi bir incelemedir. Ölüm ve hastalık sebebinin tespiti için bazen cesedin iç organlarının açılması ve hatta incelenmek üzere vücudundan parça alınması yoluyla gerçekleştirilen bir uygulamadır. Bu anlamda da ilerleyen hukuki anlamda veya işte olayların daha iyi araştırılması, irdelenmesi açısından yapılan bir uygulamadır. İslam'a göre insanların gerek hayatta ve gerekse vefatlarından sonra vücut dokunulmazlıkları ve gizlilikleri esastır. Bu anlamda da dokunulmazlıkları mevcuttur. Ameliyat olmak gibi gerekli durumlarda bu dokunulmazlık kalkabilir. Otopsi sayesinde ölüm sebebi anlaşılmakta, bulaşıcı hastalıklarla mücadele edilebilmektedir. Gereklilik halinde ve zaruret ölçüsünde otopsi yapmanın caiz olduğu bu anlamda açıklanmıştır. Yani kişinin bizzat öldürülmesinin sebebi, hatta öldürülme nedeni, hatta ölüm nedeni, işte boğularak mı öldü, nasıl öldü, bu anlamda bunların detaylı ve teferruatlı araştırmasının yapılması için otopsi gereklidir. Bu anlamda da bu gereklilik ve zaruret nedeniyle de otopsi yapmak bu anlamda caizdir. Şunu da söyleyeyim otopsiyi son olarak, yani zaruret varsa otopsi caizdir. Zaruret yoksa bir kimse doğal ölüm dediğimiz doğal ölüm gerçekleşmişse onun herhangi bir şekilde otopsinin yapılması gerekli değildir. Ancak hukuki bir mesele varsa veya ölüm şüphe, öldürülme şüphesi varsa bu anlamda otopsi yapılması zaruret olduğu için bu anlamda da icazet verilmiş ve caizdir denilmiştir.
Diğer bir kavramımız ötenazi. Ötenazi sözlükte kolay ölüm, hızlı ölüm gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise tıbben tedavisi olmayan ve sürekli acı veren bir hastalığa yakalanmış kimsenin hayatına kendisinin ya da hukuki temsilcisinin izniyle son verilmesi demektir. Ötenazi hastanın yaşamına kasıtlı olarak son vermektir. Bu anlamda bugün ülkemizde yasak olan bu uygulamanın dinen haram ve hatta cinayet olduğu konusunda İslam alimleri hemfikirdir. Çünkü İslam dininde ölüm hakkı değil, yaşama hakkı vardır. Ötenazi kişinin hakkı olmayan bir şeyi talep etmesidir. Bu anlamda da yasaklanmıştır. İslam alimlerinin çoğuna göre bitkisel hayattaki kimse tıbben ölü sayılamayacağı için bu kimsenin aldığı tedaviyi durdurmak ötenazi kapsamında değerlendirilir. Bu anlamda da yasaklandırılmıştır. Beyin ölümü gerçekleşmiş kimse ise artık ölüdür ve kendisinden yaşam destek ünitesinin çekilmesi ötenazi olarak değerlendirilemez. Buraya da temas etmiş olalım. Yani beyin ölümü gerçekleşen bir kimse zaten artık diğer organları çalışıyor olsa dahi ölmüş, ölümü gerçekleşmiş bir kimse olarak değerlendiriliyor. Onun yaşam destek ünitesinden çekilmesi, onun öldürülmesi, ötenazi yapılması anlamlarına gelmemektedir. Bu anlamda bunu da söylemiş olalım. Diğer bir uygulama organ nakli. Günümüzde organ nakli bazı hastalıkların tedavisinde tek çaredir. Organı veren ve alan iki tarafın da insan olması ve insan organı üzerinde işlem yapılması sebebiyle konu tıbbın dışında din, hukuk ve ahlak alanlarında ilgilendirmektedir. Güncel bir mesele olması nedeniyle organ nakli hakkında klasik fıkıh kaynaklarında açık ifadelere rastlanmamaktadır. Zira o dönemde organ nakli yapılmamaktaydı. Ancak organ nakli konusunda ulaşılan ortak sonuçlar şu şekildedir. Organ naklinin zaruret olması ve naklin olumlu sonuç vereceği konusunda güçlü kanaatin bulunması durumunda organ nakli caizdir. Dinen aranan şartların gerçekleşmiş ve organı alınacak kimsenin kendisinin veya kanuni temsilcisinin, yani ona veli olan veya vasi olan kimsenin izninin olması halinde organ nakli caizdir denilmiştir. Kalp gibi hayatın kendisine bağlı bulunduğu tek organların canlı bir insandan bir başkasına nakli haramdır. Yani kişinin bizzat kendisi için gerekli olan bir organı başkasına vermesi bu anlamda haramdır. Canlı bir insandan temel bir hayati fonksiyonunu devre dışı bırakan organ nakli haramdır. Yani sizden alındığı zaman sizin de hayati fonksiyonlarınız sıkıntıya girecekse o organın alınması da haramdır. Açıklanan durumlarda organ naklinin ittifakla caiz görülmesi organın satım konusu yapılmaması şartına bağlıdır. Bu anlamda diğer caiz görülen organ nakillerinde de organ nakli ticaret haline dökülmeyip, yani bir organı parayla veya belirli bir medel veya belirli bir mal karşılığında birilerine satılması bu anlamda yasaklanmış. Böyle bir yapılan organ naklinin haramlığı da bu anlamda söylenmiştir. Zira burada da niyet önemlidir. Amelde niyet önemlidir diyelim. Diğer bir başlığımız kan bağışı. Tıbbi bir zaruret olan kan nakli dinen sakıncalı olmayan bir uygulamadır. Kişi başkası için kan bağışında bulunabileceği gibi kendi tedavisi için de kan aldırabilir. Bu anlamda kan vermek hem kişinin kendi sıhhati açısından iyidir, hem de başka birinin yardıma muhtaç birinin ihtiyacının giderilmesi, tedavisinin daha iyi bir şekilde yapılması açısından da önem arz etmektedir. Bu anlamda hem veren fayda sağlar, sevap kazanır, hem de alan bu anlamda istifade eder. Kan bağışında bulunan kişinin insani ve ahlaki bir görev olarak bağışta bulunması ve ücret talep etmemesi en doğru olandır. Haram maddelerle tedavi başlığı. Hastalıklara çare aramak hem fıtri hem de dini bir gerekliliktir. Yenilmesi, içilmesi haram olan maddelerin tedavi amaçlı kullanımı günümüzde sorulan sorunlar arasındadır ve sorun teşkil eden alanlardadır. Acaba bunun işte icazeti nasıldır, acaba bunun uygunluğu nedir diye sorulmaktadır. İslam bilginleri hastalığın şifasının ancak bu maddeler olması ve başka seçeneğinin bulunmaması halinde kullanımını caiz görmüşlerdir. Yani siz tansiyonunuzu düşüreceksiniz ama tansiyonunuzu düşürmek için atıyorum uyuşturucu bir madde, yani kişinin benliğine zarar veren, akli melekelerine zarar veren veya İslam dininde kesin ve net bir şekilde yasaklanmış bir madde ile bunu düşürmeye çalışıyorsunuz. Bu nedir? Bu yasak kılınmıştır. Bu uygun görülmemiştir. Neden? İşte tansiyonunu düşürmek için helal olan başka bir gıda, işte atıyorum işte sarımsak yemek veya işte çeşitli ilaçları kullanmak, bu anlamda başka alternatifleri var. Yani illa o yasaklı maddeyi kullanmanıza gerek yok. Eğer sadece o maddeyi kullanmak gerekiyorsa o anlamda ona icazet verilmiştir. Sadece o maddeyi o durumda geçerlidir. Yani sadece tansiyonun düştüğü anda o maddeyi kullanman gerekli. Onun dışında işte keyfe keder bunları kullanman haram kılınmış. İntihar, İnsan dünyaya yaradanını tanıma ve onun gösterdiği çizgide hayatını sürdürme gayesiyle gönderilmiştir. İntihar ise şiddet içeren kasıtlı bir fiille veya tedaviyi, yeme içmeyi kesmek gibi dolaylı eylemlerle kişinin hayatına son vermesidir. İntihar, Allah'ın belirlediği yolda yürüme gayesini ortadan kalkmasıdır. Bu anlamda da Allah'a isyan şeklinde de nitelendirilebilir. Hayat, Allah'ın kullarına bahşettiği, korunmasını emrettiği bir emanettir. Ayet ve hadislerde canı korumak büyük bir değer olarak vurgulanmıştır.
İnsana emanet olan canın Allah'ın takdiri dışında insanın kendi müdahalesiyle sonlandırılması yasaklanmıştır ve bu anlamda da kişinin intiharı haram kılınmıştır ve büyük günahlardan sayılmıştır. Kendinizi öldürmeyiniz. Nisa suresinde ayetin öncesi ve sonrası vardır. Yine Bakara suresinde ayetin öncesi ve sonrası olmakla birlikte ayetin içerisindeki verilen mesaj kendinizi tehlikeye atmayınız şeklinde bu anlamda canın, bedenin ve sağlığın korunması noktasında öğütler vardır. Yine Maide suresinde kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse, yani başkalarına zarar veren bir kimseyi başkalarına zarar verdiği için değil de keyfe keder öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini, yani birinin hayatını kurtarması noktasında birini yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Ez cümle şunu diyebiliriz. Bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak, bir insanı öldürmek de bütün insanlığı öldürmek gibidir şeklinde ifade edebiliriz. Yaşamak insanın en büyük hakkıdır ve dinen koruma altına alınmıştır. İntihar ise bir hak değil, haksızlıktır ve aşırı gitmektir. Bu nedenle dinen haramdır ve büyük günahlar arasındadır. İntihar sosyal bir suç olarak da kabul edilir. Zira insan sadece kendisi için değil, toplum içinde yaşar. Topluma faydalı olmak onun bir görevidir diyelim. Evet, bu dersimizde de bu kadar sevgili gençler. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.